Günleri tamam ama yaşa takılıyorlar. Bu vatandaşlarımızın adı bir sosyal hak mücadelesi olarak geçecek olan emeklilikte yaşa takılanlar oluyor. Maaşlarımız düşük çünkü devletimiz sosyal devlet olmaktan uzaklaşıyor. Bu bir gerçek. Geçinemediği için çalışma hayatına tekrar dahil olan büyüklerimize devlet diyor ki ben seni emekli ettim ama sen yine çalışıyorsun. Bu sefer senin emekli maaşını düşürüyorum. Emekli maaşı bir refah ücreti değil, Türkiye'de bir yan gelir gibi düşünülüyor.
Hocam E-Devlet de çalışma hayatım diyor. Biz niye çalışalım?
Devlet ne kadar kibar yaklaşıyor değil mi? Hayatımla, canımlı, cicimli konuşarak. Ama işte biz espriden anlamıyoruz. O yüzden inadına inadına çalışmaktan yanayız. Şu bilgiyi de vermek istiyorum. Memlekette bir emekliye 1,5 çalışan düşüyor.
Hoş geldin Furkan.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
İyi valla, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım? Ne konuşacağız bugün?
Bugün memleketimizin kanayan yarası, 1999'dan beri geçmeyen diş ağrısı emekliliği konuşacağız.
EYT bütçeye yük mü?
EYT bütçeye yük ama şöyle yük. Yani orada dengenin güzel bir şekilde anlatılması lazım. O yüzden de birazcık filmi geri sarmak lazım. Tarihlerimiz 17 Ağustos 1999. Marmara depremi sonrasında büyük bir dram ve trajedi yaşanıyor. Çok sayıda binlerce, on binlerce vatandaşımız yaşamını yitiriyor. Devlet de kaynaklarını bu yardım kampanyalarına yönlendiriyor. Yardım kampanyalarını yönlendirince de yani sosyal politikalar anlamında bir zayıflık meydana geliyor. Bu meydana gelen zafiyet sonrasında da 8 Eylül 1999 tarihinde bir sosyal güvenlik yasası çıkartılıyor ve emeklilik yaşı yükseltiliyor. Emeklilik yaşının yükseltilmesiyle birlikte o tarihlerde primini ödeyen, çalışan 35 yaşlarında veyahut da daha genç olan ancak emeklilik yaşı 43 olması lazım. Emeklilik yaşı 43 olan ve o yaşta emekli olmayı bekleyen herkesin emeklilik yaşı otomatikman ileri atılıyor. Primleri tam, günleri tamam ama yaşa takılıyorlar. Bu vatandaşlarımızın adı bir sosyal hak mücadelesi olarak geçecek olan emeklilikte yaşa takılanlar oluyor. 2023 yılının sonunda EYT yasası çıkıyor. EYT yasasının çıkmasıyla beraber çok sayıda tartışma da beraberinde geliyor. Mesela 2.2 milyon kişi EYT yasasıyla emekli oluyor ve tartışmalar bu emekli olanların bütçeye ne kadar büyük bir yük getirdiğiyle alakalı. Şunu söyleyelim, bütçeye bir yük getirmiş olabilir, ekonomik anlamda bir külfet olabilir ama sosyal açıdan bakıldığı zaman EYT yasasının zaten çıkması gerekiyordu. Çünkü devletin bir anda değiştirdiği kararın sorumlusu vatandaş olamaz.
Peki 2000'den sonrakiler için ne diyebiliriz?
2000'den sonra devreye kademeli emeklilikler giriyor. Kademeli emeklilik mağdurları. Yani şimdi onlar deliler gibi bir anda yasa değişsin, bir anda hop diye emekli olalım beklentisi içerisinde değiller. Sistematik olarak bir düzenleme yapılsın ve biz de 1999'dan sonra sigortalı olanlar çok fazla mağduriyet yaşamayalım beklentisi içerisindeler. Eylemleri var, devam ediyorlar. Ancak hala bekledikleri sonuca ulaşabilmiş değiller.
Çok da mümkün gözükmüyor yakın gelecekte.
Asgari ücret kaç para bu ülkede?
22.104 lira.
En düşük emekli ücreti?
En düşük emekli maaşımız 14.469 lira.
Peki niye maaşlar bu kadar düşük?
Maaşlarımız düşük çünkü devletimiz sosyal devlet olmaktan uzaklaşıyor. Bu bir gerçek. Bir de istihdam çok dengesiz bir şekilde ilerliyor. Çünkü emekli olan babalarımız, annelerimiz tekrardan çalışma hayatına girmek zorunda kalıyor. Geçinemediği için çalışma hayatına tekrar dahil olan büyüklerimize devlet diyor ki ben seni emekli ettim ama sen yine çalışıyorsun. Bu sefer senin emekli maaşını düşürüyorum. Böyle saçma sapan bir kısır döngü içerisinde tekrar çalışma hayatı içerisinde bir yeni sistem şekillenmeye çalışıyor. Bu da maaşların düşüklüğünü beraberinde getiriyor. Ayrıca ekonomimiz de iyi değil, onu da söyleyelim.
Bu emekliler neden çalışıyor her şeye rağmen?
Yani emekliler çalışıyor çünkü devlet yaşlı nüfusu üretime katmak zorunda. Çünkü yeni bir iş gücü yaratmaktan aciz bir durumdayız. Ayrıyeten memlekette geçim sıkıntısı fena bir vaziyette. Örneğin yoksulluk sınırı Türkiye'de 86 bin lira, açlık sınırı ise 26 bin lira. Yani bütün bu şartlarda 14 bin liralık emekli maaşının birisine yetmesini bekleyemezsiniz. Ev kiralarının ortalama 20-25 bin lira bandında olduğu bir ülkede emekli de mecbur çalışacak. Yani emekli maaşı bir refah ücreti değil, Türkiye'de bir yan gelir gibi düşünülüyor. Öncelik yine emeklilik yaşı gelse de emekli olunsa da halihazırdaki iş yerinden kazanılan para.
Şimdi hocam emekli olan kişi teknik olarak çalışamayacak kişi olması gerekirken iş gücüne katılımı aynı zamanda işsizliği de etkilemiyor mu?
İşsizliği tabii ki etkiliyor. Yani genç işsizliğin düşük olmasının sebebi de bu. Yani bir emekli 14 bin lira emekli maaşı alıyor. Öbür taraftan da bir genç çalışanın, genç istihdam adayının daha yüksek bir ücretle çalışmak isteyeceği işi asgari ücretle halledebileceğini söylüyor. Bu da genç işsizliğin artmasına sebep oluyor. İstihdam dengesinde bir düzensizliğe sebep oluyor. Sonra ekonomi bozuluyor. Yeni vergiler, düzenlemeler falan filan.
Bir de tabii bu maaş intikali olayı var. 20 sene prim ödeyen bir kişi öldükten sonra kızına bu maaşı intikal ediyor. Yaklaşık 20 yıl ödenen primin karşılığında devlet bu aileye 60-65 yıl maaş ödüyor. Bu adaletli mi?
Yani şimdi adaletli olup olmadığını şey yapamıyoruz çünkü işin bir sosyal güvenlik dengesi var. Neticede ölen vatandaş bir planlanan ücretin çalışan tarafından, vefat eden emekli tarafından daha önceden ödendiği varsayımına dayanılan bir teori var. Ha bir yandan da şu var, sürdürülebilir mi? Sürdürülebilir değil tabii ki. Yani senin de dediğin gibi 20 yıl, 30 yıl prim ödeyip de 45 yıl emekli maaşının alındığı bir sistem elbette sürdürülebilir değil. Bunun için de esaslı bir reform gerekiyor. Reform için de düzenli bir ekonomik sistem gerekiyor. İşte bunlar olmayınca böyle intikaller mitikaller uğraşıyoruz.
Emekli olabilecek miyiz?
İnanırsak neden olmasın? Gönül ister ki yaşımızı dolduralım, hepimiz emekli olalım. Ama E-Devlet'ten çalışma hayatıma girdiğiniz zaman orada gördüğünüz rakam sizi umutsuzluğa sevk edebilir. Etmesin. Hayattayız, yaşıyoruz, çalışıyoruz, emekli de oluruz.
Hocam E-Devlet de çalışma hayatım diyor. Biz niye çalışalım?
E-Devlet ne kadar kibar yaklaşıyor değil mi? Hayatımla, canımla, cicimle konuşarak. Ama işte biz espriden anlamıyoruz. O yüzden inadına inadına çalışmaktan yanayız. Şu bilgiyi de vermek istiyorum.
Memlekette bir emekliye 1,5 çalışan düşüyor. Yani çok saçma sapan bir yapımız var. Ama işte böyle gidiyor. Gittiği yere kadar gidecek. Yani bu büyük bir toplumsal huzursuzluğa da yol açacak. Bir de emekli ikramiyeleri konusu var. Siyasetin temel direği tartışmalardan biri haline geldi. İlk olarak 24 Haziran 2018'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin öncesinde meydana geliyor. Efendim emekli ikramiyelerimiz Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'ndan önce emeklilere sunuluyor. 1000 liraydı. Sonra aradan geçen yıllarda zamlandı. Seçimden hemen önce oluşu sebebiyle muhalefet partileri bunu emekliye verilen bir rüşvet olarak nitelendirdi. Olsun, hesaplara yattı. İktidar başarısını perçinledi. Sonra muhalefet emekliye kardeşim siz oyunuzu sattınız dedi. Olsun, ikramiye yattı. Emeklilerimiz şikayetçi ama olsun, gene bayramlarda ikramiyelerimiz düzenli olarak yatıyor. Bir de pazarlık yapılıyor. Bakalım bu bayramdan önce kaç paraya çıkacak?
Bir de yeni bir düzenleme var. Tamamlayıcı emeklilik sistemi diyorlar. Benim maaşımın %3'üne devlet el mi koyacak? Zaten yeterince vergi ödemiyor muyum?
Tamamlayıcı emeklilik orta vadeli programın içerisinde yeni yer buldu kendisine. Şimdi canımız, bir tanemiz devletimiz diyor ki sen bu parayı tutamıyorsun diyor çalışanına. Ben seni yerine diyor biriktiririm diyor. %3'ünü diyor maaşının her ay diyor kesiyorum diyor. Ama öyle diyor kafana göre diyor bireysel emeklilikteki gibi diyor çıkamazsın diyor. Onun diyor kanununu kuralını diyor ben belirlerim diyor. O kestiğim parayı da diyor bir fon üzerinde biriktireceğim. Fon özel bir fon olacak diyor. Emekli olduğun zaman diyor hani uslu bir çocuk olup şirinleri görüp emekli olabilirsen o maaşı da yanında bir tamamlayıcı ikinci bir maaş olarak almaya devam edeceksin diyor. O zamana kim öle kim kala.
Bir de ben bir şey soracağım. Masanın solunda Vahit Beyaz hocamızı gördük.
Kendisi benim emekli kimya öğretmenim olur. Ek iş yaptığı için kimya öğretmenliği sonrasında şeker işine girmiş kendisi. Şeker tüccarı olmuş. <laughs> Kendisi bugün konuğumuz oldu. Yalnız bırakmadığı için ona da teşekkür ediyoruz.
O zaman bizim emekli olamayacağımız gerçeğiyle bizi yüzleştirdiğin için teşekkür ediyor. Programı burada kapatalım mı? Var mı söyleyeceklerin?
Emeklilik annelerimizin, babalarımızın veyahut da ondan önceki jenerasyonun nispeten genç yaşlarda sahip olabildiği bir imkandı. Nüfus kalabalıklaştı. Ekonomi her geçen gün kötüye gitti. O yüzden bizim anne babalarımız emekli olduğu halde çalışmaya devam ediyor. Kendi kendinize şu soruyu sormayın lütfen. Elin Japon emeklisi fıldır fıldır dünya turu atarken benim anam babam niye çalışıyor demeyin. Ekonomidir. Olur böyle şeyler değil. Ama düşünün, sorgulayın. Bir de gereksiz hayal kurmaktan artı bilgi kirliliğinden kaçının. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Beğenin, abone olun, yorum yapın, değerlendirin, konuşalım, konuşulsun. Kendinize iyi bakın.